Bayındır'da sobadan çıkan yangında üç küçük kardeş feci şekilde can verdi. Ferhat Menderes'e ait evde Nuriye Menderes'in fırına ekmek almaya gittiği anda kömür sobasından çıkan yangında Menderes ailesinin yaklaşık iki yaşındaki Yasin ve Remzi adlı ikizleriyle üç yaşındaki abileri Talha feci şekilde yanarak can verdi. Öğle saatlerinde havanın da çok soğuk olması nedeniyle çocuklarını sobalı odada toplayan anne bir ara evden çıkarak yakındaki fırına ekmek almaya gitti. Sobadan sıçrayan kıvılcımla çıkan yangın bir anda binayı teslim aldı. Olay yerine gelen emniyet güçleri çocukları kurtarmak için alevlerin arasına dalmak istese de başarılı olamadı. Bayındır'ın pazarı olması nedeniyle de itfaiye ekipleri yangına ulaşmakta güçlük çekti. Fırından dönen anne Nuriye ile baba Ferhat Menderes olay yerinde sinir krizleri geçirdi. Acılı anne ve babaya sağlık ekipleri müdahale etti. AFAD ve itfaiye ekipleri yanan kardeşlere saatler sonra ulaştı. Yangın ile ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.